Kayıt.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mutlu, huzurlu bir gün diliyorum herkese. Evet, 25 Ocak saat 20.53'te gerçekleşecek Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu biraz bizi, birçok kişi belki duydunuz, biz biraz 2023'te 5 Ocak'ta gerçekleşen dolunaya benzerlikler gösteriyor. O yüzden de biz de içimizde biraz, ben de Adana'da yaşıyorum, deprem korkusu içerisinde olduk tabii ki. Dün de duyduk, yani uzak bizim ülkemize uzak bir yerlerde yine deprem olmuş. Yani Aslan Burcu'nda olması için sferkine biraz benzerlik de var. İnşallah öyle olmasın diyoruz. Ama Türkiye'miz için tabii ki Ege ve Marmara bölgesi biraz riskli durumda. İnşallah hiçbir şey olmasın, her şey güzel olsun. 25 Ocak Aslan Burcu'nda Dolunay saat 20.53'te gerçekleşiyor arkadaşlar. Yükselen Burcu Başak olduğu için özellikle bağışıklık ve sindirim sisteminde sorunlar, problemler olabilir. O yüzden dikkatli olun. Diğer yandan da Aslan Burcu çoğu vücutta kalp damar ve tansiyon konularında, kalp sorunlarında problemi olanların özellikle bu zamanlarda dikkat etmesini öneriyorum arkadaşlar. Dolunay genellikle mevcut durumun aydınlık sonuçlanması, sonuca ulaşması anlamına da gelir arkadaşlar. Aslan Burcu'ndaki bu dolunay kendini ifade etme, yaratıcı proje yönelme ve kendi özgüvenini arttırma konusunda sergiliyor. Diğer yandan da diğer gezegenler açılarından dolayı biraz böyle şiddet olaylarının artması, sizden farkındaysanız, haberleri izlediyseniz biraz bir şiddet, kaosun biraz arttı. Aslan Burcu'ndaki etkiden dolayı böyle bir etki var. Uzak durmaya çalışalım, öfkemizi, sinirimizi kontrol etmeye çalışalım arkadaşlar. Şu sıralar daha da 25'indeki bu 25 Ocak günü daha da zirveye ulaşacağı için dolunayın en zirve etkisi. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Diğer yandan dediğim gibi kalp, damar, tansiyon problemi sorunlar olanların da özellikle kendilerine dikkat etmesini öneriyorum. Hemen Koç burcuyla başlayalım arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, Koç dolunay girişimlerinizi destekleyecek, yeteneğiniz olan alanları popüler olmanıza yardımcı olacak, sizi artık yıldız gibi parlatacak bir etkiye sahip. Size düşen biraz daha harekete geçmek sevgili koçlar. Hayatınızın yolunda gitmeyen her konuyla ilgili önemli gelişmeler yaşayacaksınız. Sırların ve gizli kapaklı işlerin ortaya çıkmasıyla bazılarına biraz yol ayrımı görünebilir sevgili koçlar. Aşk hayatınız canlanıyor ama yani dediğim gibi bu dolunayda aslında bazı şeyler ortaya çıkıyor, aydınlanıyor. Evet sevgili koçlar. Ve sevgili boğalar, bu dolunay, Aslan Burcu'ndaki dolunay sizi aileniz, eviniz, yaşam alanlarınız, kısaca sizi hayata bağlayan her konuda sorumluluklarınız artıyor sevgili boğalar. Evini taşımak isteyen, İşini evinde yapmak isteyenler için oldukça elverişli bir zaman dilimi. Ancak masraflarınızdan artacağını göz önünde bulundurun sevgili boğalar. Ayrıca evinize girip çıkan herkese dikkat edin. Dost gibi görünen düşmanlar ortaya çıkabilir. Maskeler düşüyor sevgili boğalar. Dikkatli olun diyorum. Ve sevgili ikizler, Dolunay fikirsel anlamda katkılarından faydalanmak için iletişim dilinize özen göstermeniz gereken bir zaman dilimindesiniz. Duyacağınız dedikodular sizi biraz rahatsız edebilir. Bu nedenle yakın çevrenizdekilerden biraz mesafe koymak, uzaklaşmak kararı alabilirsiniz. Yeni projeleri değerlendirebilirsiniz. Ancak gerçekliğini sorgulamanız gereken, hayal mi yani bu gerçek mi diye sorgulamanız gereken bir zaman dilimi. Yeni araç alma kararı verenler varsa dikkatli olsun ya da ehliyet için bir kursa yazılabilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Ve sevgili yengeçler, Dolunay finansal kaynaklarınızdan yana artış olabileceği gibi harcamalarınızda artış olabilir bu dönem sevgili yengeçler. Yüklü borçlarla uğraşmak zorunda kalmamak için bütçe planlarınızı yapmanızda fayda var. Kaynaklarınızı çoğaltabileceğiniz alanlara yönelmenizi öneriyorum. Ayrıca aile bireyleriyle borç vermek, almak, vermek durumunda kalabilirsiniz. İş değiştirmek ve yeni projelere başlamak için uygun bir zaman sevgili Yengeç Burcu. Ve sevgili aslanlar, sizin burcunuzda gerçekleşecek Dolunay sizin bu nedenle sevgili aslanlar radikal kararlar almak için çok acele etmeyin. İyice düşünüp karar verin birçok şeye. Gerginliğinizin artacağı bir haftadayız. Biraz mübalağa içerisinde tartışmalara girebilirsiniz. Biraz münakaşa içerisinde olabilirsiniz. Bekar olan aslanlar yeni bir ilişkiye başlayabilir. İlişkisi olan ya da evli olanlarsa birlikteliğini yeniden gözden geçirebilirler. Bir süredir gerçekleştirmeyi düşündüğünüz bir operasyon ya da ameliyat gibi bir durum varsa onu yapmayı düşünebilirsiniz sevgili aslanlar. Ve sevgili başaklar, ben de bir güneş başak olarak bu zorlu aslında bizim aslanlara. Aslanlar biraz zorluyor aslında güneş başak ve yükselen özellikle başakları. Evet, yükselen özellikle sevgili başaklar, 12. evinizde yer alan dolunay tanıdık tanımadık herkesin gerçek yüzünü gösteriyor size sevgili başaklar. Dost
Geldim.
Evet sevgili başaklar, baştan alayım. 12. evinizde yer alan dolunay tanıdık tanımadık herkesin gerçek yüzünü gösterecek. Dost düşman ayırmanız için en doğru zamanlardasınız sevgili başaklar. Uzun zamandır ihmal ettiğiniz bir sağlık sorununuz varsa tedavi için harekete geçebilirsiniz. Kalp, damar, varis ya da sindirim sorunları olanlar varsa kontrollerini yaptırmalarını öneriyorum. Her konuda arınmaya, genişlemeye ihtiyacınız olabileceği bir zaman dilimindesiniz. Dikkat edin özellikle sevgili yükselen başaklar. Ve sevgili teraziler, dolunay sizin sosyal alanınızı hareketlendiriyor.
Tanıdıklarınızdan gelebilecek destekler sayesinde kendinizi daha pozitif hissedebileceğiniz, ancak sizin yükselmenizi isteyen insanlar çeşitli sabotaj, yükselmenizi istemeyen insanlardan sabotaj girişimlerinde bulunabilirler. Teraziler, dikkatli olun. Bu süreçte borç verip beklediğiniz para elinize geçebilir. Eşinizin ailesi eğer varsa eşinizin ailesiyle ya da çocuklarınız aranızda biraz gerilimler olabilir. Sabırlı olmanız gereken bir zamandasınız sevgili teraziler. Ve sevgili akrepler, kariyer hayatınızı yeniden gözden geçirebileceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Üsterinizde otorite figürlerle yaşayacağınız bir gerginlik ani iş değişikliğine sebep olabilir. Akrepler, otoriteyle çatışmamaya, sivrilenmemeye dikkat edin. Bir anda ipler kopabilir. Şu sırada biraz akrepler öfke kontrolünde sorun yaşayabiliyorlar. Beklediğiniz terfiyi almak hiç zor değil. Ancak biraz daha sabırlı olmanızda fayda var. Hemen aniden istiyorsunuz ama biraz sabırlı olun akrepler. Egodan, kibirden biraz isyan bayraklarını çekebilirsiniz insan çevrenizdeki insanlardan. Ayrıca evinizde yapacağınız masraflar biraz bütçenizi zorlayabilir. Dikkatli olun sevgili akrepler ve sevgili yaylar. Değerleriniz, fikirleriniz, eylemleriniz ve yetenekleriniz bazı kişiler tarafından zorlanabilir. Bu yaşadıklarınız neticesinde sizi de küçümseme davranışı içinde girebilir çevrenizdeki insanlar, dikkatli olun. Bildiğiniz yoldan şaşmamalısınız. Eğitiminiz ve işinize katkıda sağlayacak konularda harekete geçmelisiniz sevgili yaylar. Ülke ve şehir değiştirme fikriniz varsa bu dolunayda daha da bu fikir aklınıza yatabilir. Prensiplerinizden vazgeçmeyin sevgili yay burcu. Ve sevgili oğlaklar, bu dolunay özellikle yükselen oğlaklar 8. evinizde gerçekleşiyor. Yani bu ne? Bilinçaltınızı epey etkileyen bir enerji içerisindesiniz sevgili oğlaklar. Eskiye, geçmişe çok fazla odaklanıyorsunuz. Ayrıca miras, kredi, borç gibi durumlarda kazançlarınız ve harcamalarınız değişebilir. Sorumlu ortak miras varsa bunun için bir çözüm yoluna gidebilirsiniz sevgili oğlaklar. Gizli ve yasak olana çekilme eğilimindesiniz. Sizi biraz zor duruma bırakabilir bu durum. Eski aşklarınızdan haber alabilirsiniz sevgili oğlaklar. Ve sevgili kovalar, ilişkileriniz, evlilikleriniz üzerinde inandıklarınızı sorgulayabileceğiniz bir zamandasınız. Kendinizi bir yara gibi gördüğünüz konuları iyileştirmek için sorunlarınızın üzerine yönelebilirsiniz. Hayatınızda bir yara, problem olarak gördüğünüz sorunlarınız varsa ona odaklanıp ona problemleri çözüme kavuşturmak için yönelebilirsiniz. Sevgili kovalar, çevrenizdeki insanlar da düşmanca niyetlerini açık açık belli edecekler, maskeler düşüyor. Mesleğinizde değişim rüzgarları esebilir. Size ait ne varsa değişime açık.
Hoşunuza gitmeyen her konuda yüzleşmelere açık bir enerji içerisindesiniz sevgili kovalar. Ve en son burcumuz sevgili balıklar. Rutinleriniz, çalışmalarınız bir yeniliğe ihtiyacı duyuyorsunuz bu zamanlarda. Ekip arkadaşlarınız eğer çalışıyorsanız gerçek niyetleriyle karşılaşabilirsiniz. Dediğim gibi maskeler düşüyor, art niyetler ortaya çıkıyor. Diğer yandan sevgili balıklar, sağlığınıza özen göstermeniz gereken bir zamandasınız. Damar, mide rahatsızlığı geçirenler varsa özellikle dikkat etmelerine fayda var. Beslenmeye, düzenli rutine adım atarken insanlardan da biraz uzak durmak, kendinizi izole etmek isteyebilirsiniz bu zamanlarda sevgili balıklar. Evet arkadaşlar, biraz zorlu bir dolunay var dediğim gibi. İnşallah herkesin yararına pozitif bir şekilde yolunda devam etmesine yardımcı olan bir dolunay gerçekleşir. Her şey güzel olur inşallah diyorum. Korkularımız sadece zihnimizde kalsın inşallah, gerçeğe dönüşmesin diyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmadan izliyorsanız abone olmayı unutmayın. İnşallah her şey daha da güzel olsun. Yarın inşallah güzel bir günde yine bir arada oluruz arkadaşlar. Sağlık ve huzur sizin olsun arkadaşlar. Görüşürüz.